Merhabalar, yepyeni bir videoya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle yine doğayla iç içe bir e, video girişiyle karşınızdayım. Çünkü bugünün konusu sokaktan hiç tanımadığım insanların fotoğrafını çekip ondan sonra o polaroid fotoğrafları onlara hediye etmek. Ve yani dijital olmayacağı için sonuç olarak fotoğraflar bende de kalmayacak. Bu yüzden böyle istemeyen çok kişi olmayacağını düşünüyorum. E, direkt o kişilere hediye edeceğim. Tabii önce bir size göstereceğim fotoğrafların nasıl göründüğünü. Fotoğrafların tam olarak işte yerleşmesi ve renklerinin böyle tam oturması için bir altmış saniye kadar bir süre gerekiyor. Bu yüzden ben de son hallerini size göstereceğim için o altmış saniyede fotoğrafını çektiğim kişiyle böyle kalmayalım diye çeşitli sorular hazırladım. O soruları onlara soracağım. Böylece böyle eğlenceli sokak röportajı tadında bir video olacak diye düşünüyorum. Artık fotoğraf çekmeye başlayalım. Videoyu çekmeye başlayana kadar böyle şey diye düşünüyorum. Hani tamam ya gideceğim işte soracağım, işte çekeceğim fotoğrafları, bir şey olmaz falan. Şu an hiç kimsenin yanına gitmek istemiyorum. <laughs> Çünkü böyle ne yaparım acaba falan diye düşünüyorum ama başarabileceğime inanıyorum. Evet, ben bu kadar özgüveni olan bir insanım. Umarım, evet gidiyorum. Başarılar dileyim. Merhaba, şey sizin bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? <laughs> Ha tamam, yok mu? Peki. Çok sıcak bakmıyorsunuz galiba. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Görüşmek üzere.
Resmen poz verdim. Yanımda mama yok. Mama olsaydı verirdim.
Bak bir şey söyleyeyim mi baba? Bak şurada bir aile var. Şöyle dört kişi duruyorlar orada. Bence bak şu sol tarafındaki akvaryumun bence onlar gerçekten kabul edebilir. Çünkü zaten fotoğraf çekiyorlar hani şu anda. Bak şu taraf. Değil mi?
Reklam olduğu için Polaroid için benden baharat marmelat şey gibi, reçel gibi de
Orta yapalım.
Bir fotoğrafını çekebilir miyim o zaman?
Tabii.
Tamam.
Ne demek?
Ee, isterseniz güneşe doğru geçin daha şey olsun. O böyle çok güzel oldu. Evet. Ama siz şeyde kaldınız. O daha eğlenceli. O, evet çok güzel oldu. Tamam, şimdi çekiyorum.
Bunlar ne?
Ve gelecek. Fotoğraf zaten çok kısa sürede geliyor ama şöyle karanlık bir yere doğru tutuyorum. Ee, ben size sormak istedim. Aranızda en çok fotoğraf çekmeyi seven hanginiz sizce? Hmm.
Belki ben.
Evet.
Yani ben olabilirim. Yani bizi hiç çekmiyor diyebiliriz yani.
Olabilir.
<laughs> Öyle dedi.
Oo. Peki mesela bir de şu sorum var. Bu birazcık daha şey. Diyelim siz bir fotoğraf çektirdiniz beraber ve siz çok güzel çıktınız ama eşiniz kendini çok fazla beğenmedi. Yine de paylaşır mıydınız?
Yok, bir yerde paylaşmam.
Hayatınızda en sevdiğiniz fotoğrafınız hangisi? İkinize de soruyorum.
Ha, benim bir tane çocukluk fotoğrafım var.
Çok zor bir soru.
Hmm.
Sanırım kim çekmişti bilmiyorum. Öyle çok küçük kıvırcık saçlı falan.
Oo.
Ee, böyle sarışın falan güzel eski bir fotoğraf. O, o, o fotoğraf. Senin hangi fotoğraf?
Benim düşündüm yani öyle çok aklıma gelen bir şey yok ya.
Direkt gelmedi mi?
Gelmedi yani. Ne, ne yalan söyleyeyim. Nedir?
Zaten fotoğraf artık eskisi gibi değil. Şu an bin tane çekiliyor ya.
Ha bir tane var. Kız kız kardeşimle olan bir fotoğrafım vardı.
Çocukluktan kalan. Ama kaybettik tabii, fotoğrafı da kaybettik. Gitti, o anı da bulamıyorum. Belki evlerden birinde çıkar bakalım.
Ama çok güzeldi yani, seviyor muydunuz?
Yani belki nostaljisini seviyordum. Yani orada ben daha güzel çıktım, kötü çıktım. Öyle bir şey, o anla alakalı bir şey.
Evet, o zaman fotoğrafı ben şimdilik şöyle size göstereyim.
Alalım fotoğrafı.
Ya şu anda ışıkları bir tık daha şey, çünkü bekledikçe daha da renkleri geliyor ama bu şekilde yani siz beklerseniz bir tık daha renklenecektir o.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Harika.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar dileriz.
Evet, ilk fotoğrafımız e, biraz...
Bak ikinci fotoğrafın önüne geldi.
Oh. Merhabalar. O zaman ben hemen sorayım size.
Sor.
Şey, e, Polaroid'le çektiğim bir kameram var. İsterseniz sizin bir fotoğrafınızı çekip size hediye etmeyi çok isterim.
Tamam, olur. Koskocaman balık var bak.
Çekiyorum o zaman ikinizi de. En sevdiğiniz fotoğrafınız hangisi?
Birinci yaş doğum günüm. Çok evet, tek başıma çekildiğim bir tane o var.
Bir arkadaşınızla veya herhangi bir tanıdığınızla çektiğiniz bir fotoğraf var. Siz çok güzel çıkmışsınız ama o tanıdığınız çok da güzel çıkmamış. Yine de paylaşır mısınız sosyal medyada?
Suratına kalp malp bir şey yaparım kötü çıktıysa. Öyle paylaşırım. Ya da keserim onu.
Veya böyle kendini kesip, evet. Şimdi renkleri çok böyle net şekilde gelmesi için bir iki dakika daha beklemesi gerekiyor ama şimdilik şöyle göstereyim videoya.
Karanlıkta olmuş.
Çıkıyor mu? Çok şeker bir fotoğraf oldu.
Çıkmış.
Birazcık daha beklerseniz renkleri daha hoş olacaktır.
Ha, teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş.
Biz teşekkür ederiz. Bir yandan da fotoğraf çektiriyorum şu anda. Evet, fotoğraf çekimine geldik. Gülümsüyorum. Evet.
Evet evet. Daha daha biraz daha net. üç, iki, bir.
Hatta şöyle, aynen.
üç, iki, bir.
Evet, babam lensleriyle uğraşıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, bunlar lens. Evet. Evet, şimdi tekrar bir fotoğraf çekecek bulduk.
Gel bakalım. Bilmiyorum. Tabii.
Şimdi olana kadar şöyle hafif karanlık bir yerde biraz tutmak gerekiyor.
Tamam. Dur birazdan olunca verecek abla.
Bu yüzden size beklerken birazcık soru sormak istedim.
Tabii.
E, hayatınız boyunca böyle beraber çektiğiniz ilk fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyoruz, doğum fotoğrafı. Doğduğu zaman beraber çekildiğimiz ilk fotoğraf oydu.
Efendim?
Ama Delfin dâhil.
Ee, olunca verecek ablası.
Bizim, hani, ilk bayağı bir yedi sekiz yıl önceye dayanıyor ama Delfin'le beraber beş yıl önce falandı.
Evet.
Şunu sormak istedim.
Bekle.
Mesela siz bir fotoğraf çektirdiniz hep beraber.
Biraz sonra.
Çok güzel çıktınız ama o kendisini çok beğenmedi. Yine de paylaşır mısınız?
Hayır.
Sosyal medya olarak mı diyorsunuz?
Evet.
Yani bizim için çok orada paylaşmak bir, hani, böyle şey değil, nasıl diyeyim, çok olması gereken bir şey değil ama, hani, gene de hoşlanmadıysa paylaşmam.
Abi senin kameraya çekiyor.
Aa, anladım. Çok güzel. O zaman ne yapıyoruz değil mi? Arkadaşlarımız kötü çıkınca onu etiketlemiyoruz. Çünkü sonra çok e, sıkıntılı oluyor.
Bizim diğer mesleğimiz de zaten sosyal medya reklamcı olduğu için bunlara bayağı önem gösteriyoruz yani.
Aynen, <chuckles> işte, bu durumda anlayabiliyoruz.
Evet, galerinizdeki en son fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
A V M'de çektirdiğimiz fotoğraf.
Aynen.
E, Photobook'ta. O da şu an e, buzla buzdolabı üzerinde.
Aa, çok hoş.
Üçlü çektirdiğimiz.
Evet. O zaman şimdi şöyle bir fotoğraf oldu.
Geliyor bak.
Gözüktü mü?
Gözüküyor.
O zaman sizlere vermek
Çok
Ay çok teşekkür
istiyorum.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Evet, sıradaki kurbanınızı ararken şeyi söylemek istedim. Bu arada bu izin alma sürecini hani kameraya çekmiyorum çünkü hayır derlerse YouTube kanalıma koymam da sonuç olarak hoş olmaz. O yüzden böyle en başta bir izin alıp ondan sonra tamam o zaman baba kayda başla sen deyip fotoğrafı çekip veriyorum. Şimdi sıradaki insanı bulma, insanları bulmaya gidelim. Ee, şimdi sıradaki arkadaşlarımın fotoğrafını çekiyorum ve evet. Bir saniye. Hatta şöyle bu sefer yatay çekiyorum. Evet, bence çok güzel olacak bu. Şimdi oluşması için bir altmış saniye beklemek gerekiyor. O yüzden heh, şöyle karanlık bir yerde tutmak gerekiyor. Şu an ben böyle tutuyorum. Ee, sormak istediğim şeyler şunlar. Mesela hayatınızda hatırladığınız en sevdiğiniz fotoğrafınız hangisi? Böyle şu fotoğrafımı, o anı gerçekten çok seviyorum dediğiniz bir şey var mı?
Benim kardeşimle bir küçüklük fotoğrafım var. O bana böyle bisküvi yediriyor.
Bisküvi yerken.
Evet, o fotoğrafa bayılıyorum.
Oo, çok tatlı.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel. Sizin hatırladığınız var mı şu an?
Valla aslında ben fotoğraf çekmeyi ve çek çekilmeyi çok seviyorum ama şu an düşününce hepsi güzel aslında ya, eğlenceli.
Fotoğraf çekmek genel olarak hoşunuza giden bir şey.
Evet. Ya, düğün fotoğraflarımız çok komik ve eğlenceliydi bizim.
Hmm.
Yaylaya çıkmıştık Karadeniz'de. Güzeldi.
Oo, çok güzel.
Evet.
Diyelim mesela siz bir fotoğraf çektirdiniz hep beraber ve kendilerini çok beğenmediler o fotoğrafta. Yine de paylaşır mısınız? Yoksa hayır ben onlar kötü çıktıysa paylaşmam der misiniz?
Ben kullanmıyorum sosyal medya o yüzden.
Ha ha. Yüzüne bir emoji yapıştırabilirim, öyle kullanabilirim.
Evet, bu cevap çok popüler. Bu cevabı veren daha önce olmuştu. Kendiniz güzel çıktıysanız yine de bir şekilde <laughs> onu paylaşıyoruz. Evet. Galerinizdeki en son fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Hımm. Valla benim hep iş sebebiyle evrakları fotoğraflıyorum.
Aynen, evrak falan vardı.
Aa.
Bende de muhtemelen öyledir.
Gerçekten artık şey
Bende de ikizlerin fotoğrafı var. Ablamın çocukları var, ikizler. Onları çektim şimdi.
Oo, Allah bağışlasın.
<chuckles> Sağ ol.
<laughs> Çok güzel. O zaman fotoğrafı şöyle bir göstereyim. Şu anda böyle tabii renkleri birazcık daha oturunca daha hoş olacaktır diye
Evet.
Emojiye gerek var mı acaba?
düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Emojiye gerek olmaz herhalde.
Bunu paylaşabiliriz biz de. Böyle değişik bir anı oldu.
Aa, o çok güzel olur tabii.
Evet.
E, çarşamba günü Gülse Göçer zaten adım. YouTube kanalımın adı da öyle. İsterseniz kendinize bakabilirsiniz orada.
Tamamdır, çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Şu anda sıradaki kurbanlarımızı bulduk arkadaşlar. Ee, çok güzel bir şey, yaklaşık iki arkadaş bulduk. Şimdi o zaman çekiyorum. Evet. Parmağım son anda girdi mi? Yok. Girmedi. Tamam. Önce şey yap. Ee, tamam şimdi inanamıyorum. Film bitmiş. Ve yeni filmi takmamışım.
Nerede yeni film?
<laughs> Yeni film burada ya.
Olsun.
İnanamıyorum. Şu an zamanınız var mı? Bek tamam, sağ olun. Evet. Şu anda kamera hazır. Şu taraf daha açık. Yani güneş orada da olabilir. Tamam. Teşekkür ederim bu arada beklediğiniz için. Güzel bir şey yakalayacağım.
Ve çek. Karanlıkta birazcık tutuyorum bunu ben. O sırada size birkaç soru sormak istiyorum. Mesela beraber çektirdiğiniz ilk fotoğrafınızı hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Ha, peki böyle şu fotoğrafımızı çok seviyorum dediğiniz spesifik bir fotoğraf var mı?
Bir tane şey var. Çok küçük böyle beşinci sınıftayken falan çektirdiğimiz var. Ben onu çok severim. Böyle ikimiz de böyle böyle yapıyoruz.
Hangisi?
Böyle yaptığımız bir fotoğraf var. Ben ben Evet.
Senin de nasıl olan mı? Ha.
Çok severim o fotoğrafı.
Böyle özellikle değişik pozlar verilen ve doğal fotoğraflar bayağı keyifli oluyor.
O var.
Onları ben de çok seviyorum. Peki mesela bir de şu soru var. Siz diyelim çok güzel çıktınız veya siz işte ama arkadaşınız kendini çok fazla beğenmedi. Bu zamanda onun fotoğrafı yine de bir şekilde paylaşır veya birilerine gösterir misiniz?
Paylaşmam.
Ben ben koyarım.
<laughs> Evet, şu anda görüyoruz.
Sen kötü bir arkadaşsın.
E, galerinizdeki son fotoğrafınızı hatırlıyor musunuz?
Ee, evet.
Ben onu çektim.
Ben hatırlıyorum.
Hı.
Galerimdeki ilk fotoğraf mı son fotoğraf?
Son.
Yok, son fotoğraf.
Seni onu çektim.
Aha.
Beni mi çektin?
Evet. Ya.
Ha.
Şöyle bir fotoğraf oldu. Görüyorsun değil mi babacığım?
Evet.
Şu anda çıktı yani. Tamam.
Ben de.
Çok şeker bir fotoğraf oldu. Bunu size
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
hediye etmek istiyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Özellikle sabrettiğiniz için de. Ben burada fotoğraf çekiyorum, uğraşıyorum, video çekiyorum. Şunların keyfine bak, orada parti veriyorlar, zıplıyorlar. <laughs> Şu anda bir aile ve iki tane kanka bulduk arkadaşlar. Ailelerine hemen izin aldık ve şimdi bir fotoğraflarını çekeceğim. Evet.
Benim adım Melis. Benimki de Ceylin.
Melis ve Ceylin. Tamam, fotoğrafını çekiyorum o zaman. Beraber çekildiğiniz fotoğraflardan en sevdiğiniz hangisi?
En sevdiğim. Biz ikimiz konsere gitmiştik. En sevdiğimiz fotoğraf oydu. Orada çekmiştik.
Oo, kimin konserine gittiniz?
Murat Dal Murat Dalkılıç'ın.
Aa, seviyor musunuz? Çok güzel.
Evet.
Peki böyle ilk çektiğiniz fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Çektiğimiz, ilk çektiğimiz e, piknik gibi bir yerdeydik. Onunla birlikte fotoğraf çekilmiştik.
Hmm. Diyelim ki sen çok güzel çıktın ama sen kendini çok beğenmedin o fotoğrafta. Yine de o fotoğrafı birilerine gösterir misin? O kendini beğenmemesine rağmen. Ha, umurunda olmaz yani o. <laughs> Çok güzel. Evet. Oo, çok tatlı oldu bu fotoğraf. Bir saniye. Şimdi size göstermeden bir kamerayı göstereyim. Sonra tepkimizi ölçeceğim. Şu an çekim çıkıyor mu? Çok güzel bir fotoğraf.
Çıkıyor.
Şimdi sizlere de göstermek istedim. Evet. Bunu size hediye etmek istiyorum.
Teşekkürler.
Şey değil. Ha.
Çok seviniriz.
Aa, tabii çok güzel olur. Fotoğraf içinde fotoğraf.
Aynen.
Evet, şu an çok mutluyum çünkü çok e, tatlış bir çift bulduk. Şimdi fotoğrafı çekiyorum o zaman.
Bekliyoruz lütfen.
Şöyle.
Oğlum hayaliniz gerçek oldu. Umut, hayalleriniz gerçek oldu.
Ünlü olduk.
<laughs> Ünlü oldunuz artık.
Ünlü olduk.
Şimdi fotoğraf oluşurken şöyle karanlık bir yer birkaç saniye
Sırf bunun için her gün parka geliyorlardı.
Hadi bakalım.
Hadi babacığım.
Çok harika bir e, aile denk geldik. Şu an mutlu oldum gerçekten. O zaman birkaç soru sorayım. Mesela siz çok güzel çıktınız ama kendisini çok fazla beğenmedi. Yine de paylaşır mısınız o fotoğrafı?
Yok, paylaşmam.
Ha, yani
Kesin paylaş. Yüzde yüz.
E, çok kötüyse paylaşmam ama ideal görse paylaşabilirim.
Ha, yok yok güzel çıkmışsın sen ya deyip böyle bir şekilde paylaşır mısınız?
Evet. Ne yalan söyleyeyim.
Peki beraber çektiğiniz böyle en sevdiğiniz fotoğrafınız hangisi? Hatırladığınız.
Uludağ'da, karda,
Evet. Şöyle bir on yıl önce falan.
pistin evet üstünde böyle.
Uludağ değil ama Kartalkaya.
Kartalkaya mıydı? Bozmasaydı neydi bak şimdi bu kadar kişinin önünde. <laughs> Neyse.
Öyle bir
O, o ben benim o.
Oh, çok güzel.
Benim de o.
Hı, evet.
Demek aynı.
Bunu da öğrenmiş olduk. Teşekkür ederiz sana.
Çok güzel oldu. Evet. Galerinizdeki son fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Benimki çok eski ya.
Çok eski.
Çok.
Hiç fotoğraf çekmiyorsunuz yani.
Çekiyorum. Ha şey.
Bugün en son ne çektim?
Fotoğraf. Bugün en son ne çektim? Screenshot aldım galiba ya şeyi. Kuzey'in bir şeyi vardı.
Ben de Kuzey'i çektim. Bebeğimiz vardı.
Evet.
on ay.
Vallahi Allah bağışlasın.
Sürekli onu çekip duruyoruz zaten. En son onun uyurken fotoğrafını çektim.
Evet.
Çok
Hala uyuyor. Nasıl çıktık?
Evet, o zaman valla bence çok güzel. Ee, tabii renkleri birazcık daha oturur sonradan da şimdilik şöyle bir fotoğraf oldu.
Ciddi mi?
Bunu birazcık daha beklerseniz daha hoş olur tabii.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Oo.
Öyle şekilde.
Beşiktaş'ta çıkmış. bin dokuz yüz üç.
Evet.
Bildirelim.
Evet.
Oo, <laughs> çok
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Evet, şu anda yeni kurbanlarımızı bulduk arkadaşlar. Çok güzel olacak bence bu fotoğraf. Son zamanlarda böyle çektirdiğiniz en güzel fotoğrafınız hangisi sizce? Hep beraber.
Hep beraber. Hatırlamıyorum desem. <chuckles> Nerede?
Şeyde belki. Yaz tatili.
Ha, yaz tatili falan olabilir. Kışın ha yok yok en son bir kar tatiline gitmiştik orada.
Siz çok güzel çıktınız ama eşiniz kendisini çok fazla beğenmedi. Yine de o fotoğrafı paylaşır mısınız? Yoksa göstermem misiniz?
Pa- paylaşırım. <chuckles> Paylaşırım, hiç sorun değil.
Umursamaz.
<chuckles> Yok yok yok. <chuckles>
Galerinizdeki en son fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Evet, kızımın bugün çektiğim bir fotoğrafı var. Oyuncakları.
Ha, oyuncak mı?
Evet.
Fotoğraf bekledikçe daha bir hani oturur ama şimdilik e, size de bunu hediye etmek isterim.
Oturacak. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Şimdi sıradaki fotoğrafı çekeceğiz. Bir, iki, bir saniye. Ha, evet. Mesela bugüne kadar beraber çektirdiğiniz en güzel fotoğrafınız hangisi? Sizce ve
Bence küçükken beş yaşındayken şey. Hani
Tatildeyken, evet.
Aa,
bence o.
Tatilde bir resmimiz vardı. Eee, dış çekim yapmıştık ikimiz.
çok güzel. Ki şey de sormak istiyorum. Mesela siz bir fotoğrafta çok güzel çıktınız ama işte sen kendini böyle çok fazla beğenmedin o fotoğrafta. Yine de onu birilerine gösterir misiniz veya paylaşır mısınız?
Ben şeydekini diyorum. E, açıkta ikimiz birleşince.
Paylaşmam ama paylaştırmaz, o yüzden paylaş.
Ha, mesela galerinizdeki son fotoğrafı Hatırlıyor musunuz? Beraber miydi yine? Bugün çekilen.
Ha, bugün değil, eee, birkaç gün önce çektirdiğimiz yine beraber.
O zaman bugün bir çektirdiğiniz fotoğraf şu ana kadar yoktu. Çok güzel oldu.
Yok, evet, siz çektiniz.
Bunu da size vermiş olacağım zaten.
Teşekkür ederim.
Evet. Evet. Şöyle bir fotoğraf görünüyor değil mi?
Evet.
<laughs> Böyle bekleyince tabii renkleri daha güzel oluyor.
Teşekkür ederim. İki tane mi?
Şu anda güneş yavaş yavaş gidiyor ve fotoğraflar böyle en e, güzel ışıkta çekilmesi gerekiyor bunun da.
İki tane. Bir çikolata başka?
O yüzden son çiftin şimdi fotoğrafını çekeceğiz.
Şeker. Deniz.
Evet, güneşi kapatmayayım mı?
Şöyle el ele falan mı olsak acaba?
İstediğiniz gibi durabilirsiniz tabii ki. Evet.
Bu makineyi kullanmayı seviyor musun? Ben de oğluma aldım ama kullanmıyor.
E, evet. Oh, <laughs> valla şu an ben çok seviyorum. Zaten videoyu da oyun için çekiyorduk. Ee, bu arada arkadaşlar sponsor olmak isteyen işte Fujifilm'dir falan herkese açığım. <laughs> Fotoğraf makinesi falan bütün markalar seslendi buradan bana bence sponsor olabilirsiniz. Evet.
Ben çekilmem.
Evet. Tamam sen çekmeyin. Şey soracaktım ben size. Hemen geçeyim. Mesela siz çok güzel çıktınız bu fotoğrafta ama siz kendinizi çok beğenmediniz. Yine de paylaşır mısınız onu?
Hmm. Her yerde paylaşırız vallahi. Niye paylaşmayacağız? Oo, paylaşmak kadar güzel bir şey var mı?
Hiç umurunuzda olmaz onun kendisi.
Hiçbir şeyi umursamayız vallahi.
Mükemmel. Galerinizdeki son fotoğrafı hatırlıyor musunuz? Bugün bir fotoğraf çektiniz.
Aynı sınıf, aynı okul yok. Sınıf değil, bırak sınıfı. Okul yok.
Instagram galerisi galerimde.
Aynı sınıfa zaten düşemez.
Yok normal telefon galerinizdeki son fotoğrafı hatırlıyor musunuz?
Yaşlarınız ayrı.
Evet, bugün çektim çünkü kızımla birlikte.
O. Ya çok güzel. O zaman bu da beraber çektiğimiz farklı bir fotoğraf olur.
Genelde çocuklarla çekmekten kendimiz çektiremediğimiz için. O yüzden çok iyi olacak bizim için.
Ha, o zaman çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Ne kadar güzel insanlara denk geliyoruz şu an bu <laughs> video vesilesiyle. Çok güzel oldu. Fotoğrafı bekledikçe rengi tabii ki daha iyi şekilde gelecek ama şimdilik şöyle bir fotoğraf oldu bu. Bakın gözüktü mü? O çok güzel.
Ben de bakacağım.
Sen de bak. Güzel mi? Güzel çıkmışlar değil mi? Çok güzel çıkmışlar. Bunu da size hediye etmek istiyorum.
Ay, çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
Aa, çok teşekkür ederiz.
Ama
Ben teşekkür ederim bunu verdiğiniz
Wow.
arkaları kara görünüyor.
için. Oo, çok güzel oldu. Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Var.
Görüşürüz.
Evet, şimdi gelin gelin gelin. Şuraya bir yere oturup sizinle biraz konuşalım. Evet arkadaşlar, bu video böyle inanılmaz farklı insanlarla <laughs> tanışıp size göstermesem de red cevabı aldığım zamanlar da oldu ama benim şaşırdığım derecede fazla insan ha tabii tabii olur şeklinde cevap verdi ve inanılmaz mutlu oldum ben de buna. O yüzden yani şu an bayağı keyifliyim. Güneş neredeyse gitti. Tam böyle altın saatleri yakaladık ve bir sürü fotoğraf çektik ve sonra videoyu bitiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğiniz için. Öpüyorum sizi. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Çünkü bu şekilde olunca ben de daha fazla video çekmek istiyorum. Bu arada şunu da sormak istedim. Bu bir seri haline gelsin mi? Hani benim için birazcık zor oluyor çünkü Gidip herkese e, merhaba çekebilir miyim demek bir tık böyle garip oluyor ama video da en sonunda çok güzel oluyor. O yüzden eğer bu bir seri haline gelsin diyorsanız şuradaki bu i butonuna tıklayarak veya yorumlara yazarak e, söyleyebilirsiniz. Evet, bir seri oluştur. Hatta Göztepe Parkı'nda insanların fotoğrafını çekiyorum. İşte X yerinde fotoğraflarını çekiyorum gibi bir seri de yapabiliriz. Bence eğlenceli olur böyle bir şey yaparsak. Siz ne diyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Evet, görüşmek üzere. Hatta bunu bir challenge'a bile dönüştürebiliriz. Yani şey gibi, ben işte Instagram'ımdan hemen size duyururum. Hatta Instagram'dan beni takip etmiyorsunuz. Şurada kullanıcı adım var. Böyle bir şey yaparsak kaçırmazsınız. İşte Instagram'dan size duyururum. Birkaç yarım saate ben Kadıköy'deyim. İşte Kadıköy'ün şu kısmındayım. Orada yanınızda işte yanında bir arkadaşıyla vesaireyle olan kimler var falan gibi bir şey söylerim. Ve böyle ufak buluşma gibi bir şey yaparız. Sonra sizin fotoğrafınızı çekerim. Bence bu da çok eğlenceli olur. Evet, böyle şeyler de yapılabilir. Yani bu video türetilebilir. Bütün fikirlerinizi aşağı yazın. Hangisini istiyorsanız onu yapmayı düşünüyorum. Çünkü bana kalırsa hepsi olur. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.